Medya ve İslamofobi Forumu'nun üçüncüsü İslam Düşmanlığıyla Yeni Nesil Mücadele temasıyla gerçekleştirildi. Foruma katılan Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, İslam düşmanlığının nefret suçu olduğunu belirtti.
3. Uluslararası Medya ve İslamofobi Forumu Ankara'da ATO Congresium'unda düzenlendi. İslam düşmanlığıyla yeni nesil mücadele temasıyla gerçekleştirilen programa Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş ve RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin de katıldı. Kültür ve Turizm Bakanı Ersoy, programda yaptığı konuşmada Batı'nın çifte standardına dikkat çekti. İslam'a düşmanlık nefret suçudur dedi.
Batı coğrafyasında, üniversitelerinde, medyasında antisemitizm olarak kabul edilen Yahudi karşıtlığı bir suç olarak kabul edilirken, İslam'a ve Müslümanlara dönük tüm hakaretler ifade özgürlüğü olarak kabul ediliyor. Bu samimiyetsizliği kabul etmemiz mümkün değil. İslamofobi, İslam korkusu değil, İslam nefreti demektir.
Diyanet İşleri Başkanı Erbaş ise İslam dininin itibarsızlaştırılmaya çalışıldığının altını çizdi. Müslümanların zor ve sıkıntılı süreçlere mahkum edildiğini ifade etti.
Merhamet dini İslam'ı ve onun müntesiplerini her fırsatta itibarsızlaştırmaya çalışmaktadır. Fiili, iktisadi ve kültürel açıdan müdahalelere maruz kalan İslam coğrafyasında özellikle İslam'ın ilkelerine yönelik planlı manipülasyonlar yapılmakta, Müslümanlar zor ve sıkıntılı süreçlere mahkum edilmektedir.
İslam karşıtlığının dünyada yer etmiş salgın hastalık olduğunu söyleyen RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin, İslam'a yönelik nefret söylemi, fikir özgürlüğü parantezine asla alınmamalıdır dedi.
Barış dini olan İslam, sistematik nefret söylemleri ve dezenformasyon faaliyetleriyle ötekileştirilmek istenmektedir. Bu açıkça görülmektedir. Bugün Avrupa'daki bu yaklaşım sosyal barışı tehdit eden yıkıcı bir akıma dönüşmüştür. İslam'a yönelik nefret söylemi fikir özgürlüğü parantezine asla alınmaması lazım.